Evet abi, şimdi bu dolabımızda gaz açığı var. Dolabımız görüyorsun. Şu şekil. E, alttan buzluklu modeli. Bunu büyük ihtimal gövde içine kaçak var. Onun tamirini yapacağız. dört eksi on sekiz. Bunu kapatacağım. Şu şekilde bir işlem yapmışlar. Onu sana göstereyim. Yani bu bunu yapmakta gaz açığı tamir olmuş demek değil. Bunu yapmak önce gaz açığı tamir. Bak şimdi yaptığı iş şudur. Buraya bir tane sibop bağlamış. Motor çalışıyor. Şu an içinde az bir gaz almış. Sibop bağlamış. Filtre bağlamış bir tane.
Hı hı.
Büyük bir filtre koymuş. Bu bunun filtresi değil aslında. Ama olmaz değil, olur. Da gaz fazla basmak lazım biraz. Bu şekilde gaz basarak demişler biz bunun tamirini yaptık. Bu bir iki defa tekrarlamış böyle. on beş yirmi gün arayla böyle gaz basmışlar. Bunun yapılması gereken şu arka gövde açılacak. Burada, şurada bir yerde bir kaçağı var bunun. O kaçağı bularak tamirini yapacağız. İşlemi sona erecek arkadaşlar. Olay